Arkadaşlar, ben şimdi görmüyorum ya. Dışarıdaydık annemle. Eve geliyordum. Apartmanın kapısını açıyordu annem. Giriş kapısını. Ben de merdiven gibi bir şey var apartmanın kapısının önünde. Oraya adımımı tam atarken bir ses duydum. Komşumuzun sesiymiş. Ben de görmüyorum yani. Doğal olarak bir irkildim, bir korktum. Abla kusura bakma kardeşim dedi, özür dilerim dedi. Sonra ben estağfurullah dedim. Önemli değil abla dedim. Sonra evet çıktım. Güldüm çok fena. Biraz irkildim. Sesi duyunca o an orada sadece annemle ben var sanıyordum. Sesi duyar duymaz irkildim. Buradan da bir kamu spotu yapayım. Görme engellilere yanındaysanız bir ses verin, tamam mı arkadaşlar? Farkındalık için küçük şeyler de yeter. Takip etmeyi unutmayın beni.